Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Alp Navruz'dan harika görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.